Ev yapımı milföy hamuru ile yaptığım tatlı tariflerime hoş geldiniz. Buzdolabında dinlendirdiğimiz hamuru unlayarak açacağız. Kısaca geçtiğim ayrıntıları ev yapımı milföy hamuru videomdan bakabilirsiniz. Hamuru açtık, şimdi şekillendirelim. Önce yuvarlak bir kalıpla 3 adet yapalım. Bardak kullanarak da yapabilirsiniz. Yuvarlak hamurları içinden çıkartalım. Büyük yuvarlak kalıplarınız hazır, şimdi tekrar 3 adet yuvarlak kalıp yapalım. Rahat yapabilmek için etrafındaki hamurları çıkartalım. Şimdi başka bir kalıp kullanarak 3 tanesinin ortasını şekillendirelim. Bu sefer dışında kalanı öteki yuvarlağın üzerine koyacağız. Aynı işlemi ötekilere de yapın. Minik çiçek hamurları atmayın. Onları da kullanacağız. Hazırladıklarımızı altında yağlı kağıt olan fırın tepsisine dizelim. Şimdi minik çiçekler için tekrar 3 adet çiçek kalıbı çıkartalım. 3 tanesinin üstünü başka minik bir kalıpla şekillendirelim. Şimdi büyük çiçeklerin üzerine koyalım. Hepsinin altlarına yumurta sarısı sürdükten sonra üstteki hamurlarını tekrar koyun. Ortası açık yerleri çatalla delelim. Büyük hamurların ortasına tahin pudra şekeri karışımını ekleyelim. Yumurtasız yerlerine de yumurta sarısı sürelim. 190 derecede 17-18 derece üzeri kızarana kadar pişirin.